Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak'tan naklediyor. Allah Teala buyuruyor ki: "İzâ tekarrabel abdu ileyye şibran", kulum bana bir karış yaklaşırsa, tekarrabtu ileyhi zira'an, ben ona bir kulaç yaklaşırım. Ve izâ tekarrabe ileyye zira'an tekarrabtu minhu ba'an. Bana bir kulaç yaklaşırsa, bir adım yaklaşırsa bir kulaç yaklaşırım. Kulum bana bir karış yaklaşırsa bir adım yaklaşırım. Bir adım yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Ve izâ etâni yemşi eteytuhu herveleten. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Çok değerli üstadımız, kendisine icazet aldığımız Halepli Profesör Doktor Nurettin Itır Hoca Efendi'nin Ele Ehemmu El Melamih El Fenniye Fil Hadis-i Nebevi isimli küçük bir risalesi var. Hz. Peygamber'in hadis-i şeriflerinde en önemli edebi sanatlar. Kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir adım yaklaşırım. Kulum bana bir adım yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Edebi sanat. Yani kuldan istenen Allah'ın emrini yerine getirmesi, Allah'ın rızasına yaklaşması. Ve izâ etâni yemşî eteytu herveleten. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Bizden adım atmamız isteniyor. Bizden yürümemiz isteniyor. Bizden hareket etmemiz isteniyor. Allah yolunda gayret etmemiz isteniyor. İhlaslı, samimi, özverili davranmamız isteniyor. Aynayı kendimize tutmamız isteniyor. Men kâle heleken nâsu fehuve ehlekuhum. Millet bozuldu, millet çürüdü, millet helak oldu diyen kendisi daha fazla bozulmuştur. Aynı milletin içerisindesin. Aynı iklimde, aynı havada, aynı şehirdesin. Millet bozulmuşsa sende de bir parça bozulma var demektir. Bu bizi iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmekten alıkoyan bir hadis-i şerif değil. Önce kendimiz. Önce kendimiz. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum Ehlikum nâra. Önce kendinizi cehennem ateşinden koruyun, sonra ailenizi cehennem ateşinden koruyun. Derece derece, dalga dalga. Evet, kulun Allah'a yaklaşması demek, Allah'ın rızasını kazanmak için davranması, Allah'ın rızasını kazanmak için amel işlemesi ve maneviyatta derece alması demektir. Çünkü insan duramaz. Ya yükselişe doğru ya inişe doğru. İçinde yaşadığımız toplum, içinde yaşadığımız çevre, içinde yaşadığımız hayat bizi maneviyattan uzaklaştırıyor. Farkında olalım olmayalım. Bunun için direnmemiz gerekiyor. Engelli koşu, engelli yarış içerisindeyiz. Sürekli gıdaya muhtacız. Dersler, hadis-i şerif meclisleri, Kur'an-ı Kerim meclisleri, fıkıh, hadis, tefsir meclisleri serum gibi manevi gıdaya vesile oluyor. Bu hadis-i şerifleri siz ilk defa duymuyorsunuz. Ama her seferinde tazeleniyor. Her seferinde yenileniyor. Her seferinde insanın hem bilgisi hem sevgisi hem coşkusu bu manada yenileniyor. Rabbim maneviyatını, Rabbim ihlasını, Rabbim gayretini artıranlardan eylesin.